Sen ülkeyi değiştirecek olsan en önce üç şeyi neyi değiştirirsin?
Üç şeyi bir kere elli yaşının altındakiler, üstündekiler ben meclise sokmuyorum.
Sokmuyorsun, evet.
Yok.
Hemen atarsın.
At at at. Bu, peki bu altı yüz elli tane milletvekili neyine lazım bu ülkenin?
Çok güzel.
altı yüz elli vekil neyine lazım bu ülkenin?
İnanılmaz yasalar yapıyor olabilirler mi?
Yok hiç. Ne, tabii tabii kendilerine göre çok iyi yasa yapıyorlar.
Ha, kendilerine göre diyor.
Bana sana göre var. Bak şuraya tavuk döner kaç para?
Evet.
Bak yirmi beş lira.
O da en e, kalitesi burada gerçek.
O ya yirmi beş ya, ya olsun bakın güzel arkadaşım bakın. Öncelikle ne biliyor musun?
Ne abi?
Sen özgürlüğün evinde sağlamadıktan sonra bana meydanlarda, sandıkta orada burada bir şey olmuyor.
Evet.
Evde de sağlaman için ekonomi şart. O yok.
Evet.
altı yüz elli tane vekil, ben bir kere şunu söyleyeyim. Bütün yasal olan partilerin hepsine söylüyorum.
Evet.
Ne diyeceğim altı yüz elli tane vekili?
altı yüz elli vekilin sayısını düşürürsün.
yüz elli.
yüz elli.
yüz elli.
elli yaşın altındakilerini birinci yapacağım bu ikinci.
O meclise sokmuyorum. İkinci yapacak da bir kere var. Eşit özgürlük. Herkese hak ya.
Evet.
Ya bir ev kirası nasıl sen bir emek asgari nedir abi?
Asgari bir adamın doyabileceği bir
Peki benim maaşım asgari ücretin altındaysa nasıl geçireceğim ben? Benim e, benim emekli maaşımı as ha düzeltiyorum.
asgariyle de geçiyor. Ha, emekli maaşı.
Benim emekli maaşımı sen asgari altı asgari ücretin altına çekemezsin ya.
Evet.
Bak iki bin sekiz öncesi yasada yedi nokta bilmem kaç liradan e, hesap ediliyordu.
Evet.
Bu da o zaman eskiden iki bin sekiz öncesi bir emekli olan adam yirmi beş yıl çalışıp beş bin üç gün üzerinden beş gün üç gün üzerinden emekli oluyordu ve şu anki mevcut asgari ücretin üstünde para alıyordu emekli maaş.
Emekli oluyordu. Evet.
En düşük alan. Asgari ücretten benim sigorta primim yapmışsa, bakın bak bütün yetkililerin hepsine söylüyorum bu.
Çok doğru bu.
Benim asgari ücretten primimi yatırıyorsun. Ben şu an yedi buçuk alıyorum ya. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira. Ve hani niye bilmiyorsun benim asgari ücretten benim primimi, sigortamı, paramı alıyorsun. Atıyorsun sandığa da langırt. Benim maaşımı, benim, benim paramı niye bana geri ödemiyorsun sen? Emeklinin maaşını sen asgari ücretin altında nasıl tutuyorsun kardeşim? Nasıl tutuyorsun ya? Şuna bir, bir kere karşıyım ben. Efendim ne? Ben pişmanım pişmanım. Neyini pişmansın ya? Benim ilkokulu ben. İlkokulu bile oturup bitiremedim doğru düzgün ya.
Evet.
yedi sene de okudum ben. O da çok hani şimdi bilmişlikle tasdiklanmıyor. Ya, ben, insanlar, insanlar okumayla değil, kendini geliştirmekle olur ya.
Evet.
Şimdi bakın bu insanlar ayrılıklarda almış başını gidiyor, boşanmalar desen, adamı vurma kırma desen. Ya bir evde beş kişi var, beşi de çalışmazsa ölmüşsün sen ya. Ve aldığın para hepsini toplasan kamuda çalışan biraz. Bugün kamuda emekli olan bir adam yirmi beş milyon üstünde emekli maaşı bağlanıyor ya.
Evet.
Ha onun sigorta primi tamam, onu yüksek yapmış, onu da yüksek alıyor ya. Ama bana gelecek benim gibi fukaralara ne olacak? Benim asgari ücretin sigorta primimi alıyorsun.
Bana asgari ücret var.
Bana asgari ücretin altında emekli maaşı veriyorsun ya. Bunun şimdi çok, ben şunu söyleyeyim. Kimsenin diniyle, inancıyla, ibadetiyle, siyasi görüşüyle bir şey yok. Ya o haktır, ya nefis diye bir şey vardır.
Sen nefsine istediğini karnına boğazından aşağı sokuyorsun da ben de senin yediğin yarısını yiyebileyim ya. Bunu niye bunlara sağlamıyorsun sen ya? Niye bu insanlara gelip sunmuyorsun sen? altı yüz elli tane vekili bir kere boşaltacaksın kardeşim. Hiçbirisi de ne sağcısı ne solcusu ne liberali ne sosyalisti ne komünisti şu. Hiçbir kimsesi şunu diyen yok ya. Hepimiz de nefis ya canık diyen düşünen yok ya. Canız ya, hepimiz de canız ya.
Evet.
Herkesin her şeye ihtiyacı var ya. Ne yapacağız biz altı yüz elli tane vekili ya? bin beş yüz elliyi de altı yüz elliye çıkar. Ne yapacağız abiciğim ya? Nedir nedir? Bu ülkede ol bir tane vekile kaç tane şakşakçısı var vekilin arkasında?
Şoförü iki tane arabası danışmanı.
elli, elli, elli tane onun çoluğunu çocuğunu da koruyorlar ha. Yani öyle bir şey yok. O vekilin çoluğunu çocuğunu okula okula götürenler var.
S S K'ları. İmplant yaptırıyorlar.
Hepsi, hepsi, hepsi. Bir vekilin maliyeti elli kişiye kapsıyor. elli kişi var bir vekilin arkasında. Çarpı altı yüz elli elli ile sen abi.
Aman Allah'ım.
on altı tane bakan var. Nasıl olacak bu?
Bakan yardımcıları var.
Ya ya nice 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 ya. Nice ya nice ya. Nice kardeşim yok yok. Bir kere bir meclisten başlayacağız o işe kardeşim. Meclisten. Bir şunu eğer Allah'tan, ben şuna inanmıyorum ya. Ben işte kul hakkı, kul hakkını inan, çok dürüst olanlar kul hakkını yiyor ya. Ben çok dürüstüm, ben çok inancı da ibadetimler diyenler en çok alçakça kul hakkını yiyen onlar ya.
Diyenler.
Onlar yiyor kardeş. Hani sen Allah'tan korkuyorsun ya. Niye yiyorsun? Hani sen ananı secdeye koyuyorsun, günde beş sefer abdest alıyorsun, namaz kılıyorsun.
Cami yaptırdık yepyeni diyorlar, kocaman kocaman diyor.
Tamam. Peki iş imkanı? İş imkanı? Benim okulum kapanmış ya. Eğitim olmayan yerde her şey olur kardeşim.
otuz kırk bin kişilik cami yaptırdık.
Ya, ya kim gidiyor kim? Peki o camiye gelenlerden onlar da para talep etsinler. Onlar lira para versinler. Cuma'dan cumaya. Bakın kimsenin dine inancıyla benim sıkıntım yok. Kişilerle benim sorunum var. Ben sinagogla da, kilise, şey, kiliseyle de, cama, camiyle de, cemeviyle de, kimseyle benim orayla bir sıkıntım yok. İnsanlarla sıkıntımız var bizim. Al bakayım onar lira herkesten. Cuma'dan cuma o da şey, ben, şey Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesine girsin o da.
Keşke imamların maaşı o parayla verilse.
Ya yok şu var. Benim paramı imama verin siz. O şükretmeyi bilsin biraz da.
Ha, emekli maaşım diyor mu?
Ha, emekli maaşımı versin imama. Niye vermiyor? Hani Allah'la dinle beni korkutacaksın ya sen.
Evet.
E sen niye korkmuyorsun? Ya en çok yiyen sensin ya kardeşim. Benim emekli maaşım yedi bin beş yüz lira ya. Ben yirmi altı sene altı ay dört gün çalışmışım çıkmış. yedi bin beş yüz otuz bir gün primim. Ben engel, birinci derecede engelliyim yüzde seksen altı. yüzde seksen altı engelim var benim. iki bin on altıda ben on altıda ben vergi muafından emekli olmuşum. E sen imam sen al bu parayı da sen şükret haydi. Sen şükretsene. Sen alıyorsun yirmi dokuz bin lira. Nasıl olacak? Elektrik bedava, su bedava. Çocuk yapmak da bedava sana. Götürmek de bedava. Nasıl olacak bu?
Lojman da var.
Her şey bedava. Nasıl olacak bu iş? Sen önce Allah'tan kork lan. Ben de Allah'tan korkmaya bana öğretmeyin. Siz Allah'tan korkun.
Allah istersin, başka bir şey değil ya.
Evet.
Başka ne değil?
Düzelir mi abi?
Düzelir, düzelir, düzelir de sandıkta biz tek tek tip olmayı bilirsek düzelir.
Evet. Son bir sorun.
Ha.
Bugün yine Migros, Şok, A yüz bir hepsine zam geldi.
E gelecek tabii. Niye gelmiyor? Hep onların elinde zaten.
Kışa doğru ne olur?
Hep onlar. Şimdi bakın. Şimdi Mart yerel seçimlerde biraz yine atacak bir şeyler. Yine biraz bir şeyler atacak. Tabii tabii atacak bir şeyler. iki bin sekiz öncesi bir de yine emekli yasasını düzenlemeye çalışıyorlar. Bakın iyi dinleyin. iki bin sekiz öncesi.
Hı hı.
Hani eski E Y T'ler yaptı ya, şimdi iki bin sekizden önce benim çocuklarım mesela iki bin beşte iki bin dörtte sigortaya başlayanlar var. Onları biraz hizaya getirecek. Yani yine Ali Cengiz oyunu yapacaklar. Biraz emeklilerin maaşını habir yükseltecekler. Ya bir herkes kendine şunu sorsun. Seçim öncesi üç sefer üst üste nasıl zam yapıldı ya? Ya bu neyin nesiydi? Bu bunun yatırımıydı ya. Yarın yerel seçim için aynısını yapacak. Ama gelmesinler artık bu düzeye. Şu belediyeler bari almasın. Bir gel almasınlar bakayım ne olacak? Almasınlar ya.
Muhalefeti yeterli görüyor musun?
Yok canım ya, yok.
Kılıçdaroğlu, e, e, Meral Akşener.
Yok yok. Merkez sağdan hangisi meydana indi? Kılıçdaroğlu'nu oyu toplamaya. Kim indi? Hiç kimse.
Canla başla.
Kim indi kim? Kimse. Bak Levent neydi Öztekin vardı İslam yazar.
Evet.
O dedi ki sizin kanal gibi birisine ben bunu canlı canlı dinledim. Onu hani Kılıçdaroğlu hareketi davet ediyor ya de şeylere, e, televizyon kanallarına.
Evet.
O da çıksın, ben, ben ona biz ona söyledik dedi. Koyma sen de zaten şeyin Tayyip Erdoğan'ın bir piyonosun dedik ona dedi. Kaybedeceğim belliydi dedik dedi.
Ama onun iddiasına göre Kılıçdaroğlu demiş ki ben bile kendi adaylığımı engelleyemiyorum demiş.
Niye engellemiyormuş?
Başkaları istemiş.
Başkaları istediyse o, o merkezler istediği kişilerden merkez ya bir tane isteyen bir merkez sağdan adam isteyen o meydana indi mi kardeşim? Yine söyleyeyim. Yok yok. Aktif siyaset yapan yok.
Yok.
Yok. Hep.
Siyasetten umudunuz kalmadı mı?
Yok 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 kardeş nasıl olsun ya?
Demirtaş dışarıda olsa bir şey değişir miydi?
Ya o mesele işte bakın. Demirtaş'ı attıran zaten Kılıçdaroğlu değil mi? Bak ben bir şey söyleyeyim. Ben aslında C H P'liyim. Bakın şunu ben ben hüviyet.
O dokunulmazlıkların kaldırılmasına evet oyu verdi Kılıçdaroğlu.
Ya bakın şimdi ben şuna bak. Ben şu burada bunu ırkçılık adına konuşmuyorum bak. Ben şovenizm ırkçı değilim ama doğru bildiğim doğrudan vazgeçmem. Ben Aleviyim ve C H P'liyim. Ama şunu söyleyeyim. Bu yani bunu ırkçılık adına kimsenin kimseyi ötekileştirmek adına değil de tabii ki yani e, şimdi böyle dediğim vakit sen Demirtaş'ı savunduğun vakit ya sen P K K'lı oluyorsun ya sen bölücü oluyorsun.
Evet.
Ya en büyük P K K nedir biliyor musun? En büyük hırsızı benim hakkımı yiyendir ya.
En büyük terörist hak yiyen.
Ya haktır, en büyük terörist odur ya. Gel beni al burada ya. Abi, emniyet burada ya. Gelsin arasınlar ya. Alsınlar kardeşim. En büyük sen benim hakkımı gasp ediyorsan senin en büyük hırsız terörist yok ya. Yok kardeşim ya.
Vatandaşım böyle sokakta geziyorlar, tozuyorlar, dolaşıyorlar. Bu insanlar bir şey almıyor mu, kafeye gitmiyor mu? Sen yakın arkadaşlarından neye rast?
Gedi, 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 gedi hepsi gedi.
Nereye gidiyor?
Kartlar cebinde dolu dolup gidiyor bilmiyorum.
Kartlar.
Şimdi bir yerde dört kişi çalışıyor. İkisini yiyorlar, ikisi kartlara dönüyor. İkisi yiyorlar, ikisi kartlara dönüyor. Nereye kadar dönecek bilmiyorum. Yok, yok mu?
Allah yardımcımız olsun.
Ya yok kardeşim ya. Bak memlekette as emeklinin maaşı asgari ücretin altında olursa, memlekette tutup sen emekli e, ne derler onu ev kirası Asgari ücretin üstünde olursa, emekli maaşının üstünde olursa. Ya şunu ben şunu ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Kendi kendime soruyorum bak gençler. Ya sen tek başına yirmi iki senede bu hükümette, hükümettesin. Hükümettesin. Sen bunu istesen, bak bir zamanlar geçmiş senelerde ya altmış liradan ta iki yüz liraya yüz seksen liraya çıktı. Biz engelleyemiyordu ya. Sen tek başına hükümetsin ya. Senin denetleyemediğini, senin engelleyemediğini ben nasıl engelleyeceğim ya?
Faiz artırmayacağız dediler ama işin sonunda arttı.
<laughs> Bak şimdi dört tane tampon şey zam, zam, zam şey yaptı diyorsun değil mi? Şoktur, yüz budur, odur budur.
Evet.
Hepsi kendine taba yapacak. Niye? İstese yap, durduramaz mı? Durdur. İşte bu ne nerede ya? Bu ülkeyi diğer yöneten kim? Sen nasıl mikrofon içindeyse onun dümen de bu ülkenin dümeni onda. İşte diğer şeyi durdurabilir. Ne işte? Kazanıyorlar abi, işte ne geliyor? İşte o. Ya Allah diyecek bir şey yok. Biz, biz olmadık sonra ben değil bak. Ben yiyeceğim, ben yapacağım değil, ben ben biliyorum değil. Biz olmadığımız süreçte biz bir yere gidemeyiz. Ha böyle şöyle. Benim bir karı vardı, karıdan da boşadım. Başka bir şey demeyeyim.
<laughs> Eyvallah.
Ha emin ol. Başka ne diyeyim ki ya? Her, herkes cezasını çeksin, başka bir şey demeyeyim. Ben cezam var, üç tane çocuğum var, torunlarım var.
Ha, çocuk var mıydı abi?
Evli bağlı. Ben gideyim geleyim köye. Allah herkesi sevsin. Bir, ben Tokatlıyım.
Memleket. Ben de Tokat.
Olabilir abi.
Neresinden?
Turhalıyım ben.